Evet, ivfa Spor seyircileri, Kaf Kaf Master'lar, bin sekiz yüz seksen bir Ata Master'lar karşı karşıya geliyor. altıncı Zübeyde Hanım turnuvasında iki takıma da sağlıklı sporlar dileriz. Sernomi'deyiz.
Başarılar beyler, başarılar.
Evet, orta hakem Berkan.
Başarılar, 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 başarılar. Hadi başarılar beyler, başarılar.
Evet, hakemlerimizle beraberiz. Hakemlerimize de kaptanlarımıza da başarılar dileriz.
Çok teşekkür ederiz. İnşallah, İnşallah sakatlık olmadan güzel bir turnuva olur.
Değil mi Berkan Hocam? Sağ olun, teşekkürler.
Başarılar diliyorum arkadaşlar.
Evet, Hasan Türker'deyiz. Seyircilerimiz.
Sen yanlış yer çekiyorsun yine. Buradayım bak.
Evet.
Fikri Altay da burada.
Evet. Maçın seyircilerin önemli adamları burada. Evet. Sağ değil, tribün.
Bir ikimiz hariç, bir ikimiz hariç.
Tribün daha renkli.
Efsaneleri böyle yakalayamazsın.
Evet.
Vallahi bu tek şansım. <laughs>
<laughs>
Bak yorum yapmam bak.
Tamam. Teşekkür ederim hocam.
Yükselim.
İyi seyirler.
Sana da kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür ederim Yükselim.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Bir şöhret daha geldi. İyi akşamlar.
Al, al bir tane daha, al.
Oo, şimdi.
Gelmez diyordum Mefo'yu.
Hocam hoş geldin.
Mefo, Mefo, ne haber yavrum, hoş geldin.
Evet, maça dönüyoruz. Hocam isim neydi?
Sertan.
Sertan hocamla başlıyoruz maça. Ve maç başladı. Kaf Kaf atağı. Sağ taraftan Kaf Kaf atağı başlamadan seksen bir defansı, uzun bir top kale arkası, defans arkasına, kaleci Mesut'ta kaldı top. Evet, Kaf Kaf Master firkat kullanıyor. İçeri yüksek top kafayla çıkarttı Bünyamin. Kaf Kaf taç atışı kullanıyor. Selçuk dışarı çıkarttı. İyi paslar. Bakıyoruz. Korner. Frikik atışı kullanıyor. Direkt kaleye Serdar'ın dokunuşu, korner. Evet, Kaf Kaf penaltı atışı kullanıyor. Maçta sıfır sıfırlık eşik devam.
Skor bir sıfır kale ve top ayrı köşelerde. Kaf Kaf bir, bin sekiz yüz seksen bir Ata sıfır. Evet, ivfa Spor seyircileri. Dakika on üç, bir sıfır önde Kaf Kaf. Dakika on dört, bir dakika sonra Kaf Kaf skoru iki sıfıra getirdi. bin sekiz yüz seksen bir Ata karşısında. Bugün tarih
Ha, bugün biz, bizim bugün işimiz var.
on beş.
Du- duyuyor musun?
Evet, on beş. Bugün tarih on beş Ağustos iki bin yirmi üç Salı, Hasan Türker'deyiz. bin sekiz yüz seksen bir taç atışı kullanıyor. İyi de yere kullandı. Bakıyoruz. Offside. Evet, kaptanla frik atışı kullandı. Direkt kaleye, kaleli sıyırdı geçti kaleye. Out. Selçuk golden sonra seyircisine gitti Selçuk. Skor üç sıfır. Evet, biz de seyirciye koşuyoruz. Skor üç sıfır. Nasılsın yengem?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Evet, golden sonra biz de seyirciye koştuk. Tebrik ederiz. Dakika yirmi beşte üç sıfır gol Selçuk. ivfa Spor seyircileri Kaf Kaf üç sıfır önde seksen bir Ata karşısında. Evet, ilk yarı sonucu Kaf Kaf Masterlar üç, bin sekiz yüz seksen bir Ata sıfır ilk yarı sonucu ve ikinci yarıya hoş geldiniz ivfa Spor seyircileri. Maçın ikinci yarısındayız. Foul. Evet, frikik atışı kullanıyor. Zafer topun başında. Zafer barajdan döndü. İkinci şut out. Frikik atışı direkt kaleye out. Bünyamin offside yok. Yerde faul. bin sekiz yüz seksen bir Ata faul atışı kullanıyor. İçerisi hareketli, ön direk. Zafer kafayla uzaklaştırdı. seksen bir Ata devam ediyor. Offside yok. İyi indi çizgiye. Etrafına da baktı. Dışarı çıkarttı Serdar. Son anda tokatladı Serdar Karaduman. Kaleci Serdar iyi çıktı pozisyona. İyi de engelledi. Kaf Kaf atağı.
Uzun pas. Offside yok. Çetin. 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 Ve top ağlarda offside. Gol geçerli değil. Çetin. Çetin arkadaşıyla topu paylaşınca gol geçersiz. bin sekiz yüz seksen bir adına kamerada ben Yüksel Borucu, Kafkaf atı dışarıda out. Kafkaf atı ama Serdar çıktı aldı ama offside. Offside. Kafkaf Master'lar dördüncü golü buldu. Golün sahibi Kafkaf Master'lar dört. bin sekiz yüz seksen bir Ata sıfır ivfa Spor seyircileri. Taç.
Anında girerim, hiç affetmem.
Evet.
Adem arkanda Adem. Çok güzel Özay. Geldi.
Şut gelir mi? Şut. Ferhat'ın yarım golesi out. Ondan önce offside var.
Arkanda Özcan.
Offside yok. Offside yok. Kaleciyle karşı karşıya Serdar. Serdar iyi çıktı. Açıyı da daralttı. Dışarıda out.
Serdar Altay.
Skor altı sıfır. Gol Serdar Altay. Kafkaf altı. bin sekiz yüz seksen bir sıfır. seksen bir Ferhat kullanıyor. Orta ön direkte kafa dışarıda taç. Ve maç burada sona erdi ivfa Spor seyircileri. Hasan Türker'de yayınımız sona erdi. Kafkaf Master altı, bin sekiz yüz seksen bir Ata sıfır. Her iki takıma da bundan sonraki maçlarında başarılar dileriz. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayız bizleri ivfa Sport YouTube'dan.